Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize Media Access Method yani ortam erişim yöntemi kavramıyla devam ediyoruz. Nedir ortam erişim yönetimi ya da yöntemi? Biraz önce birinci dersimizde bahsetmiştik. İşte Ethernet dediğimiz birden fazla cihazın birbirlerine bağlanmasını sağlayan ağları oluşturan bir yapıydı. Tabii birden fazla cihaz birbirine bağlanmaya başladığı zaman bu sefer iletişim kurma durumu durumunda e, cihazların kiminle nasıl iletişim kuracaklarının belirlenmesi gerekiyor. Veya birden fazla bilgisayar, özellikle iki bilgisayar değil, iki bilgisayar içinde karşılıklı olarak bu geçerlidir. İki cihaz bile birbiriyle iletişim kuracağı zaman kabloyu kim kullanacak, ağı kim kullanacak, iletişimi kim kuracak durumu var. Bir ikisi aynı anda iletişime geçtiği zaman veriler kablo üzerinde çarpışıp collision denilen çarpışma, yani verilerin bozulması durumu oluştuğu anda karşıya verinin gidip gitmediğinin bilinememesi veya her iki tarafında iletişimi ne zaman başlatacağının bilinememesi durumları için geliştirilen yöntemlerdir Media Access Method. Bu yöntemler Token Passing yani jeton kullanımı, Demand Priority öncelikli kullanım, C S M A C D ve C S M A C A denilen kavramlar var arkadaşlar. Günümüzde hani aktif olarak hangileri kullanılıyor cevabını zaten dersin sonunda almış olacağız. Şimdi öncelikle token passing nedir? Token passing arkadaşlar bahsedeceğimiz şey şudur: jeton kullanımıdır. Jetonlu kullanım veya jeton kullanımı olarak da karşımıza çıkıyor. İki cihaz birbiriyle iletişim kuracağı zaman arkadaşlar ağda gezen bir jetonu teslim alır ve o jetonla birlikte iletişimini kurar. Ağdaki iletişim esnasında eğer jeton boştaysa, tabii bu jeton dediğimiz şey bildiğimiz fiziksel jeton değil, bir sinyal. Yani o ağın yapısına göre e, ağda bulunan bir sinyali bilgisayar aldığı anda artık diğer bilgisayarlar şunu e, biliyor. Diyor ki ortamda bir sinyal, yani müsaitlik sinyali yok. O zaman cihazlar birbiriyle iletişim kuran bir cihaz var. Ben durayım, susayım, bekleyeyim diyor. Tabii bu süre ağın hızına göre nanosaniyeler, mikrosaniyeler dediğimiz çok kısa süreler. Ve cihaz jetonu aldığı zaman, yani örnek verelim, burada host dört, host altı ile iletişim kuracak. Ağdaki jetonu alıyor ve jetonun ucuna paketini ekleyerek ağa veriyor.
Bu jeton host dörtten, tabii burada iki tane host dört oluşmuş. Ee, host dörtten host beşe geliyor. Host beş diyor ki bir paket var ağda, bakayım bana mı ait? Hayır, bana ait değil diyor ve paketi yakıyor. Host altıya geliyor. Host altı diyor ki bu paket bana mı ait? Aa, evet bana aitmiş diyor. Paketi alıyor. Aynı paket host bire de geliyor. Host bir bakıyor. Bu paket bana mı ait? Hayır değil. Host ikiye geliyor. Bana mı ait? Hayır değil. Host üçe geliyor. Şurası üç. Bunu düzeltelim. Yani zaten tahmin ediyorsunuz da şuraya üç yazalım arkadaşlar. Host üç diyor ki bu paket bana mı ait? Hayır, bana ait değil. O zaman ben diyor bu paketi yakayım. Host altı paketi aldıktan sonra arkadaşlar ortamdaki, bakın ama jeton bütün ağı dolaştı. Ortama müsaitlik cevap vermeyecekse müsaitlik paketi, yani yine jeton bırakıyor. Ağa tekrar ağın müsait olduğuna dair jetonu bırakıyor arkadaşlar. Tabii cevap verecekse bu sefer host altı bunu alıyor. Jeton alıyor. Tabii o esnada bu e, host altı jetonu alacağı zaman başka bir cihaz jetonu almadıysa. Tekrar söyleyelim, iletişim kuracak olan cihazlar belirli aralıklarla ağı kontrol ediyor. Jeton, müsait jetonunu gördüğü an arkadaşlar o jetonu alıyor. Tabii diyeceksiniz ki hocam sizin anlattığınız on beş yirmi saniye sürdü. Bu ağdaki bu iletişim ne kadar sürede gerçekleşiyor? Mikrosaniyeler süresinde arkadaşlar. on megabit saniye olarak düşünün hızı. Basitçe hani şurada hesap yapacak olursak şöyle. Ağımızın hızı on megabit nokta saniye. Yani bir saniyede on megabit. Şimdi biti bir de şöyle onu bölün sekize ya da yani bir paketin bir verinin sekiz bit olduğunu düşündüğünüz zaman arkadaşlar yaklaşık, hani şöyle söyleyelim, yaklaşık bir çıktı diyelim. Bunun anlamı şu: saniyede bir megabaytlık bir veri gönderebiliyoruz. bir megabaytı basitçe hesap edecek olursanız da bir byte bin ile çarparsanız kilobayt, onu da bin ile çarparsanız megabayttır. Yani bir milyon megabayt. Yani bir saniyeyi bölün bir milyona, bu kaba hesap. İşte burada bir megabaytlık bir paket arkadaşlar bir saniyenin bir milyonda biri zamanda gerçekleşiyor.
Yani süre gördüğünüz gibi öyle bizim anlattığımız gibi on saniyede, beş saniyede sürmüyor. Saniyenin bir milyonda bir sürede on megabaytlık veri, e, iletişim hızında oluşuyor arkadaşlar. Yani bu hız ilk başlarda üç megabaytsa bunu üç olarak kabul edin. Yine hesabı çok çok düşük hızlardan bahsediyoruz. Yani nanosaniyelik zamanlardan bahsediyoruz. Ve bekleme süreleri de yine nanosaniyeler civarındadır. Bu paketin iletişim kurulmasında geçen süreler arkadaşlar. Token passing, passing dediğimiz yani jeton, e, jetonlu sistem arkadaşlar. İlk zamanlarda kullanılan yapıydı. Jeton diğer istasyonlarda durmadan alıcıya gidiyor. Alıcı istasyon jetonu alıyor. Dediğimiz gibi burada anlattığımız düzen bu. Tabii burada şöyle bir yapıda, yapıdan da bahsedelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi token ring denilen bir yapı kullanılmış. Yani e, ağın yapısı, geçen hafta hatırlarsanız ağın yapısı token ring, yani ağ sonsuz döngüde. Her iki tarafta da sonsuz döngüde. Bir de bus yöntemini kullandığını düşündüğünüz zaman bus yönteminde de hatırlarsanız tek bir hattın her iki ucu kapalıydı. Bu sistem token ring sisteminde de token bus sisteminde de kullanılabiliyordu. Yani jeton her iki yönde de aktif olarak gidip geliyordu arkadaşlar. Ağı dinleyen diğer cihazlar bu jetonun teslim almasını veya müsait olmasını bekliyordu. Evet. Demand Priority yani öncelikli yapı. Şimdi burada da öncelikli yapıda arkadaşlar yüz megabit Ethernet ile kullanılmaya başlandı. Akıllı bir merkez gerektiriyor. Yani bir e, hub gerektiriyor. Bu switch veya hub gerektiriyor. Aslında akıllı merkez dediğimiz zaman işin içine switch giriyor. İstasyonun iletim yapabilmesi için hub'dan izin alması gerekiyor. Yani cihaz öncelikle hub'a iletişim kuracağını bildiriyor. Bu hub eğer diğer portlarında bir iletişim yoksa izni veriyor. Diğer portlarında bir iletişim varsa izin vermiyor. Ve burada high low denilen, yani aslında öncelik denilen hub'da sistem yöneticisi tarafından hangi sistemin öncelikli olduğu belirleniyor. Bunun tabii cihazdan değil portundan belirleniyor. Yani diyelim ki işte şurada gördüğünüz gibi bir, iki, üçüncü portu şu high priority denilen cihaza gidiyor.
Sistem yöneticisi hub'da burada dediğimiz gibi akıllı kavramı. Zaten bunun yönetilebilir olması. Üçüncü portun high priority, yani yüksek öncelikli olduğunu, şu cihazında bakalım beşinci portta olduğunu gördüğümüz zaman beşinci portun düşük öncelikli olduğunu belirliyor. Bu da tabii şunun sunucu olduğunu, bunun da kullanıcı olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Veya işte bunun yönetici bilgisayarı, bunun da herhangi bir sıradan kullanıcı bilgisayar olduğunu düşündüğümüz zaman bu önceliği hub'da belirliyor arkadaşlar. Portlarında belirliyor. İstasyonlar aynı anda hem gönderip hem alabiliyor. Bilgiyi hem gönderip hem de alabiliyor. İletiş, iletim öncelikli olabiliyor. Ee, bu yapı Demand Priority eski yöntemlerden bahsediyorum arkadaşlar. Günümüzde yine bu yapı kalmadı. Yani e, bu yapıyı kullanan sistem yok. Sadece şu var. Hani buna benzer Demand Priority yöntemine benzer e, kotalama var. Ama bu arkadaşlar iletişim öncelikliği değil. Yani bu paket değil. Tabii bu paketin mantığını kullanarak hız kota sınırı üzerinden, hub üzerinden, tabii günümüzde hub üzerinden, yani daha doğrusu şöyle söyleyelim. Günümüzde hub kullanımı yok. Biraz önce bir önceki dersimizde şunu kullanmıştık arkadaşlar. Şöyle bir paket yapısı kullanmıştık. Burada hub kullanmıştık. Hub günümüzde artık kullanılmıyor. Onun yerine şuradan switch dediğimiz şu yapı kullanılıyor. Switchler kullanılıyor. Switchler de anahtar yapısıdır. Yani gelen paketleri diğer cihazlara değil, gideceği paketi e, porta gönderen yapılardır. Bu yapılar geliştiği için de artık yönetilebilir switchler daha da etkin hale kullanılmaya başlandı. Gelelim Carrier Sense Multiple Access with Collision Detection denilen C S M A C D yapısına arkadaşlar. Şimdi C S M A C D yapısı nedir? Şöyle söyleyelim. Ee, bir yapının öncelikle arkadaşlar denetimini, yani e, bir yapıda neler gerçekleştiğinin öncelikle kontrolü sağlanıyor. İstasyon dinlemede duruyor. Herhangi bir aktivite olup olmadığını, ağda herhangi bir aktivite olup olmadığını sürekli dinliyor. Eğer bir aktivite varsa ağda bekliyor. İletişim kurmak için bekliyor.
Eğer ağda bir aktivite tespit edilmediyse veri iletimine başlıyor. Veri iletimine başlıyor. Herhangi bir çarpışma, yani ağda bir çarpışma olup olmadığını tespit ediyor. Eğer herhangi bir çarpışmayı tespit etmediyse iletişim gerçekleşti demektir. Eğer iletişimde bir çarpışma tespit edildiyse iletişimi durduruyor. Yaka, e, daha sonra bekleyip tekrar istasyon iletişim kurmaya çalışıyor. Burada collision detection çarpışma tespitidir arkadaşlar. İşte günümüzde yaygın olarak, olarak kullanılan yapı C S M A C D yapısı. Ağda dinle, ağ dinleniyor. Ağda herhangi bir iletişim olup olmadığı tespit ediliyor. İletişimin olmadığı anda cihaz iletişime geçiyor ve ardından paketin karşı tarafa ulaşıp ulaşmadığı dinleniyor. Tespit ediliyor. Yani collision detect, detection dediğimiz yapı. Karşı tarafa ulaştı mı paket? Ulaş, e, bir çarpışma olmadıysa karşı tarafa ulaştı demektir oluyor ve iletişim gerçekleşti olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Tabii karşıdan da bu iletişimin cevabı gelmek zorunda. Yani paket evet bana geldi cevabı verilmek zorunda arkadaşlar. Burada şöyle bir e, örnekleme yapalım. Şu paketleri silelim. Bu bilgisayarları hemen şuradan switch'e bağlayalım arkadaşlar. Şu şekilde switch'e bağlayalım. Hani hub yerine switch'e bağladığımız zaman olay nedir hemen ona bakalım. Şuradan hızlandıralım. Evet. Şimdi bakın aynı paket yapısını bu paketi buna, evet, şundan da yine buna paket gönderiminde bulunalım. Ve bunun için arkadaşlar bakın her iki pakette switch'e geldi gördüğünüz gibi. Switch'ten iletim gerçekleşti. Bakın. Bu paketler biz paketi aldık cevabını veriyor karşı taraflara. Karşı tarafa paketi alındığına dair onaylar geliyor. İşte günümüzde switch dediğimiz, anahtar dediğimiz cihazlar hub gibi arkadaşlar. Gelen portuna gelen bütün verileri bütün portlarına göndermediği için, doğrudan doğruya ilgili portlara yönlendirdiği için arkadaşlar gördüğünüz gibi paketler çarpışma yaşanmadan iletiliyor. Tabi burada switch'te şöyle söylüyorum. Switch üzerinde birden fazla port var ama işlemci tek. Yani switch üzerinde de işlemci tek. Veriler aynı işlemci üzerinden işleniyor. O verileri ilgili porta switch yönlendiriyor ama yine gelen veriler aynı anda da gelse arkadaşlar bekleme süresi, yani çarpışmayı önleme işlemini bu akıllı anahtar dediğimiz switchler önlüyor. Yani bu switchlerde C S M A C D veri, e, protokolü yazılımsal olarak bu yapıyı kontrol ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam yaygın olarak kullanılan bu C S M A C D'nin yapısı nedir? Tabii bu, buna gelelim şuradan. Ee, burada tekrar söyleyelim. Bu yazılımsal olarak hata denetimini veya çarpışma denetimini yapan bir yapıdır arkadaşlar. Donanımsal olarak değil, yazılımsal olarak bu denetimi yapıyor. Yani bu protokolü artık bütün yazılım ve donanım firmaları kullanarak bu iletişim engellerini önlemiş oluyor. Tabii C S M A C D günümüzde günlük hayatta da insanların birbirleriyle konuşurken, hani biliyorsunuz bir kalabalık ortamda eğer herkes aynı sınıf ortamı olarak düşünün, yani bir kafe ortamı olarak değil bir sınıf ortamı olarak düşündüğünüz zaman e, ne oluyor? Bir konuşan olduğu zaman arkadaşlar diğerleri dinlemediğinde, kendi aralarında konuştuğunda işte bir iletişim çatışması yaşanıyor. Bunu önlemek için de olay nedir? İşte sınıfı, dersi yöneten öğretmen sınıfın sessiz olmasını sağlamakla yükümlü. C S M A C D de aynen bunu yapıyor. Sınıfın iletişiminin veya ağın iletişiminin çatışmaya, çarpışmaya meydan vermemesi için yazılımsal olarak denetimini yapan bir protokol yapısı. Bir diğeri de C S M A C A dediğimiz yapı. Yani Carrier Sense Multiple Access with Collision Avoidance. Bu da arkadaşlar günümüzde kablosuz ağlardaki yapıdır. Kablosuz ağlarda cihazlar iletişime geçmek istediği zaman el kaldırma, yani günümüzdeki öğrencilerin el kaldırması gibi iletişim için izin ister.
Access point dediğimiz kablosuz ağ sağlayıcısı izin verdiği sürece iletişim gerçekleşir. Tabii bu sürekli cihazlar iletişim kurmak için izin istediği için arkadaşlar, sürekli izin istediği için ağın daha da trafiğini arttıran bir yapıdır. Ama kablosuz ağlarda kablolu ol, gibi olmadığı için, yani kablolu bir ağda veri, ağ, kablo sürekli dinlenebilir. Ama kablosuz bir ağda ortam sürekli dinlenemeyeceği için iletişim var mı yok mu durumu sürekli tespit edilemeyeceği için C S M A C A dediğimiz yapı kablolu ağlarda sürekli iletişim için izin isteyen bir durum ortaya çıkarıyor ve trafiği de yavaşlatıyor arkadaşlar. Tabii bunu önlemenin yöntemlerinden birisi de yani teknoloji olarak insanlar ne yapıyor? Şey, daha doğrusu insanlar diyelim, teknoloji geliştiricileri iletişimin hızını arttırmaya çalışıyor. Tabii kablolularda da bu hız biliyorsunuz günümüzde artık yüz megabit, bir gigabit yani bin megabit, on megabit gibi hızlara, tabii bilgisayarlarda şu an için bir gigabitlik Ethernet hızlarına rahatlıkla ulaşan bir yapı mevcut arkadaşlar. bir megabit, pardon yüz megabit, bin megabit, bir gigabit dediğimiz kavram biraz önce on megabit hesabını yaptığımızda çok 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 yüksek hızların oluştuğunu ve sürelerin çok kısaldığını bize veriyor. Burada zaten şunu da belirtmişiz C S M A C'de. Eğer bir aktivite tespit edilirse on megabitlik bir Ethernet hızında arkadaşlar dokuz nokta altı mikrosaniyelik bir bekleme süresi oluşuyor. dokuz nokta altı mega, e, mikrosaniyelik bekleme süresi sonucu istasyon tekrar ağı dinliyor. Eğer yine bir aktivite varsa bir dokuz nokta altı mikrosaniyelik bir bekleme süresini tekrar ediyor. Aynı anda birden fazla cihaz bunu yaptığı zaman arkadaşlar düşünün, yani bir ağda on, yirmi, otuz, elli, yüz gibi bir LAN ağında cihaz sayısı olabilir. Bu cihazlar aynı anda iletişim kurmak istediğinde her biri dokuz nokta altı mikrosaniyelik bir bekleme süresini kendi içerisinde tekrarlıyor. Bu şöyle söyleyelim, bazı sorular hani bazen şöyle insanın aklına takılabiliyor. Şöyle basitçe yine bu ağımızı açacak olursak arkadaşlar, burada biz üç tane bilgisayar koyduk. Bu bilgisayar sayısının yüz tane olduğunu düşündüğünüzde bütün cihazların aynı anda iletişim kurmaya çalıştığını düşünürsek, mesela şurada üçüncü cihazımızın da aynı anda iletişim kuracağını veya aynı anda bu cihazımızın bununla da iletişim kurması gerektiğini, işte bu cihazımızın bununla da iletişim kurmasını gerektiğini düşünürsek mesela bakın şurada paket sayımız arkadaşlar Pardon, şöyle baktığımız zaman paket sayımız çok fazla oluyor. Burada işte siz iletişim kurmayı, mesela reset simulation dedik, iletişim kurmaya başlattığınız anda bütün paketlerin birbirini beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada da bir iletişim kurulmaya başlanmadı. Şöyle yapalım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi iletişimler kuruluyor. Peşine cevap geldi. Bakın paket bekliyor. Şimdi sırada diğer paketler var. Gördüğünüz gibi daha sonra onların cevapları, bu şekilde bir trafik oluşuyor. Yani günümüzde, yani basitçe söyleyelim arkadaşlar, siz kablolu, kablosuz ağlardan bir ağ yapısında iletişim kurmaya kalktığınız zaman bir gigabitlik bir veri hızında bu süreler o kadar kısa ki bilgisayarlarda siz işte internete girdiğiniz anda bir e, e-posta hesabınıza, bir haber sitesine, bir başka yerlere girdiğiniz zaman sizin bekleme sürenizi çok çok kısaltıyor. Eğer bu hız bir gigabit yerine yüz megabit ise ne yapıyor? Onda bir hızı yavaşlatıyorsunuz. on megabit ise işte o zaman onda bir daha yavaş bir zamanda gerçekleşiyor. Ne kadar bu e, hızımız yavaşsa bizim ağda beklememiz, yani internetten gelecek cevabı beklememiz artabiliyor arkadaşlar. Evet, e, switch üzerinden hız kaybı oluşur mu? Switch üzerinden oluşan hız kaybı burada gördüğümüz gibi on megabit hızda dokuz nokta altı mikrosaniyelik bir süre kaybımız var. Yani yüz megabitte bu onda biri süre. Yani sıfır nokta doksan altı mikrosaniye, yani doksan altı nanosaniyelik bir gecikme. bin megabitte dokuz nokta ya da dokuz nokta altı nanosaniyelik bir gecikme gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çok çok kısa sürelerde gecikmeler oluyor. Bunu da bizim hissetmemiz çok da mümkün değil. Evet. Üçüncü dersimizde arkadaşlar C S M A C D ve C S M A C A arasındaki farklarla devam edeceğiz. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.